Dijikanet'ten herkese merhabalar. Güncel bilgiler serimizle devam ediyoruz. Türk Dil Kurumu drone kelimesinin Türkçe karşılığı için uçan göz kelimesinde karar kıldı. 2022 yılında Özbekistan tarafından Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a yüksek nişan olan İmam Buhari Nişanı takdim edildi. Dünyaca ünlü olan Son Akşam Yemeği tablosunun ünlü ressamı Leonardo da Vinci. Mardin Havaalanımızın adı Cumhurbaşkanımızın talimatı ile birlikte 2022 yılında Profesör Doktor Aziz Sancar olarak değiştirildi. Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda 66 kiloda altın madalya kazanan milli sporcumuz Busenaz Sürmeneli. Bir Adam Yaratmak, Örümcek Ağı, Ben ve Ötesi gibi önemli eserlerin edebiyatçı yazarı Necip Fazıl Kısakürek. UNESCO iftar yemeğini somut olmayan kültürel miras olarak kaydetti. 2023 UNESCO Dünya Kitap Başkenti Akra seçildi. 2022 yılında Cumhurbaşkanımız tarafından açılan, Türkiye'de birinci, dünyada kendi sınıfında 5. sırada yer alan barajımız Yusufeli Barajı.